Flash Royale. <laughs> Evet, yeni oyun, yeni paralar.
Ne o? Paralar suyunu çekti galiba birader.
Şeytanların bugün bol değilmiş galiba. Başka birini alalım buraya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ya Selin, iyi misin?
İyiyim iyiyim, yok bir şeyim.
Abla, sen ağladın mı?
Evet ağladım Nazlıcığım ama merak etme sen. Bir daha olmayacak.
Ozan abi yüzünden mi?
Artık Ozan abi diye birisi yok Nazlı.
Bu kadar kesin konuşmasan.
Bu kadar kesin konuşuyorum.
Selena?
Selam kızlar.
Tatsız bir durum mu var?
Aslında kötü bir gün.
Ablam morali bozuk, ağlamış.
Anlatmak ister misin Selin? Yani belki yardımcı olabilirim.
Ya Ozan'la ayrıldık Selena. Üstelik Alamet Hoca da beni bütün sınıfın önünde küçük düşürdü. Hem de Ozan'la Yasmin sınıfta yan yana otururlarken.
Ya hem de durup dururken. Ya sözlüden iki kere zayıf aldı. Ya bir de Alamet Hoca'nın sorduğu sorular çok zor. Yani cevaplamak imkansız.
Ozan konusunda sana bir şey söylemek istemiyorum. Eminim sen en doğru kararı verebilirsin. Ama Alamet Hoca konusunda artık bir şeyler yapmak gerek.
Ya boş ver Selena, hiç uğraşmaya değmez. Zaten bu Alamet Hoca'nın hep yaptığı şey. Ya sadece zor bir dönemden geçiyorum, hepsi bu.
Selin'cim, sen buna değersin. Madem seni bu kadar üzüyor, bakalım ne yapmışsın onu bir öğrenelim, değil mi?
Sağ ol Selena.
Hadi artık sen de topla kendini. Seni bir daha böyle görmek istemiyorum. Tamam mı? Ha, şöyle görüşürüz.
Ne Zülfikar?
Ekrem Bey ne oldu?
Canım biraz kağıt oynadık, kazandık, kaybettik, bir şeyler oldu. Çağır asansörü, toplantım var çabuk. Hadi. Ha dur, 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 basma. Seninle bir kaçıncı kata çıkacağını bileceğim, tamam mı?
Nasıl yani? Pardon ama anlayamadım.
Bak anlatayım. Bence sen altıncı kata çıkacaksın. Eğer ben haklıysam, ben kazanırsam bin Y T L'ni alırım. Yoksa ben sana bu laptopu veririm. Kaça çıkıyorsun?
Ekrem Bey Allah aşkına.
Anlaştık. Sekizinci kata çıkıyorum.
Tamam, kaybettik. Al bakalım, al bakalım laptopu. Kazandı bir kere. Hadi hayırlı olsun, buyur.
Sağ ol. İçinde kayıtlı şeyler var mı?
Sadece şirket e, bilgileri var, başka da hiçbir şey yok. Merak etme, hadi hayırlı olsun.
Sorun değil. Silerim ben onu.
Hadi güle güle, hayırlı olsun.
Ya güven, güvenliğe bırak onu ya. Ya Ekrem Bey. Nereden geldi bu size ya?
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.